Laktik asit E iki yüz yetmiş ile ilgili sıkça sorulan sorular. Sıcaklık değişimlerinin laktik asit E iki yüz yetmiş üzerindeki etkisi nasıldır? Laktik asit yüksek sıcaklık stabilitesine sahip olup yüz dereceye kadar kararlılığını korur, pastörizasyon ve sterilizasyon işlemlerinde kayda değer bozunma olmaz, yüz yirmi derecede de uzun süreli ısıtmalarda minimal degradasyon gözlenebilir. Düşük sıcaklıklarda, yani eksi on sekiz derece gibi dondurma koşullarında tam stabilite gösterir ve kristalleşme riski düşüktür. Isıl işlem sırasında diğer gıda bileşenleriyle etkileşime girmez ve fonksiyonelliğini korur. Yüksek sıcaklıkta antimikrobiyal etkisi azalmaz, hatta bazı durumlarda sinerjik etki gösterebilir. Depolama sırasında oda sıcaklığında uzun süre kararlı kalır. Donma çözme gibi termal döngüler fiziko-kimyasal özelliklerini etkilemez. Sıcak dolum işlemlerinde koruyucu etkisini sürdürür. Pişirme ve kavurma işlemlerinde de fonksiyonunu kaybetmez. Laktik asit E iki yüz yetmiş ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.